Hem Emrecan'ı okul gezisine gönderiyorsun, hem parasını ben veriyorum. Yani olacak iş mi bu kardeşim? Allah'ını seversen ya. Sen üstelik nasıl bir vicdansız bir dayısın sen ya? Ha? Sabi sübyan, küçücük bir çocuğu tek başına sen seyahatlere nasıl gönderebiliyorsun ya? Hayret.
Oğlum sen manyak mısın? Ne anlatıyorsun lan? Çocuğu pavyona mı gönderdik? Okul gezisine gönderdik alt üstü. Ruh hastasına bak Allah Allah ya. Welcome, welcome. Hi, hi.
Hi.
Welcome, welcome on board. Welcome on board.
Our friends.
Hi.
Ya.
Gizem, can you ask them if I can make interview with them?
Sizinle röportaj yapmak istiyorlar Selami.
Aa, röportaj. Benim hayatım röportajla geçti.
Eğer bir hata yaparsanız gözünüzün yaşına bakmama mahalleye sürerim.
<laughs> Röportaj, röportaj, röportaj. Ben çocukluğumdan beri röportaj yaparım ve en son röportajdan geliyorum yani. <laughs> Disco guy.
Ha, gittin röportaja. Ha, ne sordular da cevapladın? Hıyardaki fiyat artışını mı sordular sana?
<laughs> Soracağım ben sana birazdan. Cücüm biraz güt isey.
Ne diyorsun cücüm mücüm? <clears throat>
Kabul ettiler mi?
Yes, yes, kabul ettiler. Hatta çok mutlu oldular. They are çok memnun oldular.
Sevinin beni 2 dakikada rezil ettiniz. Hadi.
So, what is like to live here?
Burada yaşamak Selami. Burada yaşamak nasıl diye soruyorlar.
Sen nasıl bir insansın ya? Çocuk taş mı yesin lan? Allah Allah, çocuktan bile para esirgiyorsun. Ata ağızlı.
Ata ağzı?
It means en sevdiğim arkadaşım demek.
Evet, değil mi Selami? Senin en yakın arkadaşın Üzeyir.
Yes, yes, my best friend kendileri. Best friend, best friend.
Ağzını burnunu kıracağım şimdi.
Gizem hemen şunu çevirmen lazım. Bu mahallede çok mutluyuz hepimiz ve birbirimizi öylesiye seviyoruz.
Dedi ki burada yaşamaktan çok memnunuz. Biz hepimiz birbirimizi çok seviyoruz.
Burada çok mutlu olduğunuzu görebiliyorum.
İçi seni dışı beni yakar. Gizem onu sakın çevirme.
Yok yok çevirmem, merak etme.
Efendim, Viking Tea House. Are you tea?
Tea.
Yes, we are Vikings.
Yes, Turkish coffee.
Yes. Would you like to drink something? Let's have a seat. Yeah, please. Yeah.
Thank you.
2 3 2 2.
Thank you.
Selami Bey. 2 3
Seni geberteceğim seni, seni geberteceğim seni. At ağzı seni.
Merhaba. Hoş geldin. Nasıl geçti? İşe yaradı mı?
Yani işe yaradı. Her şey çok güzel gitti de tabii bir yerde ne yapmaya çalıştığımı fark etti. Sonra da kös kös mahalleye döndük işte. Var ya, bundan sonra Şevkat benim hiçbir söylediğimi yapmaz. İşin kötüsü benim dediğim şeylerin tersini de yapmaz. Yani bu noktadan sonra Şevkat'in ne yapacağı hiç belli olmaz.
Bakar mısınız?
Ben yardımcı olayım.
Ben bu üç tabloyu almak istiyorum.
Üçünü de mi?
Evet, üçünü de.
Tablolarınızı çok beğendim. Tekrar görüşeceğiz.
Çok teşekkürler.
Tabloları alabilir miyim?
Tabii vereyim.
İnanmıyorum ya. Bu şimdiye kadar yaptığım en yüksek satış. 3 tablo birden.
Çok sevindim. Bunu bu akşam kutlasak mı?
Ya kutlayalım. Hatta benim evde böyle bütün mahalleyi çağırıp bir şeyler organize edelim. Hem Şevkat'le aramızdaki buzlar da erir belki biraz.
İnşallah.
3 tablo birden.
Çok güzel, çok sevindim.
Kazım çayın.
Hop.
Çayın.
Sağ ol Merdan.
Afiyet olsun.
Kazım, bana oradan bir kova su ayarlasana be, şu arabayı yıkayayım.
Tamam geldim Şehsuvar.
Abicim sen de bir yarım hazırla bana öyle bol domatesli.
Şehsuvar nerede senin kıl kuyruk patron?
Ya sorma ya. Patron sonunda kodesi boyladı.
Aa, tüh tüh ne diyorsun ya? Sevmezdim kendisini ama üzüldüm vallahi. Kime ezikleyeceğiz biz şimdi mahallede?
Ulan iyi stres atıyorduk be sayesinde. Kazım bir senin hamam bir de Şefik relax için birebirdi ya. Yazık oldu vallahi.
Nasıl oldu? Hangi mevzudan aldılar senin patronu içeri?
Ya, emlakçı yaramadı bize. Ona o kadar da söyledim. Aynı evi 3 kişiye satmış.
Ne diyorsun?
Tapu dairesini birbirine katmış. Hem millet de şikayetçi olunca polis bindi tepesine.
Tüh tüh tüh. Ara sıra özleyeceğiz artık kendisini. Özü kötüydü ama aslında iyi bir çocuktu.
O nasıl bir laf ya?
Oğlum gidenin arkasından kötü konuşmayacaksın. İyi konuşacaksın her zaman.
Doğru söylüyorsun. Yüzüne hep kötü konuştuk. Bari arkasından iyi konuşalım be. İyi çocuktu ya.
İyi çocuktu.
Köften hazır kardeş.
Eyvallah abicim. Hadi teşekkür ederim.
Hadi afiyet olsun.
Özü kötüydü ama.
Şevkat. Akşam eve erken gelsene. Bir sürprizim var.
Aha yok ya. Bu akşam bizim şey var. Okey partisi var da o yüzden gelemem, kusura bakma.
Senin haberin var mı la böyle bir organizasyon?
Lan yok oğlum, hep muamelede ya. Esin'in dediklerini yapmama çabası vol bilmem kaç.
Bana bakın. Akşam bak saat 8'de herkes kahvede olacak ha. Taşlar karılı, tahtalar kurulu. Hazır bekliyorum. Vallahi geç gelenden 5 puan keserim ona göre.
Oldu.
Peki. Sen bilirsin.
Ben bilirim tabii ya. Yok kim bilecekti? Yok bir de Kazım bilecekti. Misal sen o bilecekti, ben bilmeyecektim. Daha hadi geçin lan içeri, buz gibi hava zaten. Geç yeter ortak gel.
Ben onu bunu bilmiyorum da bu mevzunun sonunda kimin borusu ötecek çok merak ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.